Evet, şimdi başlıyor muyuz?
Ama en iyi kostüm ne benim? Abi biraz çıkıyorum.
Kardeşim videoya girdik artık kardeşim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doğukan ama hallederiz Doğukan. Bugün arkadaşlar PES olacağız arkadaşlar. Brawl Pass alacağız. Videoya hoş geldiniz kardeşim. Yanımda Alihan var. Alihan hoş geldin kardeşim benim.
Hoş bulduk. Ben abi PES almasın diyorum. Sonraki sezon daha iyi olacak diyorum ama neyse.
Ya ben alacağım diyorum işte yani. Birebir kardeşim ama bu benim hesap olduğu için alacağım.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor?
Evet şimdi bilerek kardeşim bak. Neyse şimdi onu göstermeyeyim. Boş ver. <laughs> O şeyleri hatırlamak istemiyorum. Kardeşim şimdi burada rozet paketi <laughs>
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan.
ama bir bırakır mısın bir konuşayım.
Tamam abi tamam.
Arkadaşlar PES alacağız arkadaşlar. Eve alacağız. Dikenli Eve alacağız. Rico'yu alacağız işte o kostümü arkadaşlar. Her zaman gibi. Bazı videosunda olduğu gibi kardeşim aynı şeyler kardeşim. Farklı kostümler falan. Rozet paketini al açacağım şimdi. Alihan ekranı görmüyor nasıl olsa. Al aç. Edgar'ınki gelsin. O ne lan? Brock'un alaması, Bell'in kızması, Jack'in alkışlaması geldi. Tamam fena değil hocam. Şimdi Brawl Pass ya üf, yapıyorsun değil mi sen onu, tamam.
Alakalı geldin mi?
Arkadaşlar Brawl Pass'i aç. Lan bir sus lan, benim videom bu, ben konuşacağım. Evet arkadaşlar Brawl Pass'i açıyorum. 181 elmasım var gördüğünüz gibi. 169'a açtım gitti hocam.
Bende 39 var abi.
Allah Allah. Bakıyorum arkadaşlar 71 tane ödül hocam. Alihan yapmaya devam ediyor. Şöyle Ateş Böceği Rico'yu alıyorum hocam. Yani ilk bunu ya da dur ilk altınları alayım hocam. Evet internetimiz biraz şey herhalde gelmiyor. Evet geldi. Altınları ver. Alihan tuhaf tuhaf sesler çıkarma.
<laughs> Lan ben tuvalet sesler çıkaramıyorum.
Evet oğlum.
<laughs> Araya gelsin.
Discord'dan gelmiyor mu sanki? Tak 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 diye sesler çıkarıyor oğlum. Yapma abi yapma.
Tak tak ses.
Abi yapma gözünü seveyim yapma.
Hocam haber geldi.
Hadi kostüm burada kalsın.
Ya dur ya altınları alayım. Neyse tamam bitti. Şimdi Ateş Böceği Rico'yu alıyorum kardeşim. Sus bak yanlış söylüyordum az daha. Evet gelsin bakayım. Tamam geldi. Şimdi bunun ekran...
Ondan da benim suçum var be.
Allah Allah. Ne yapalım şimdi ya? Rozet paketlerinden devam hocam. Rozet paket. Edgar'ınki bir çıkmadı ama ya. Bak işte yine Mr. P'ninkini verdi. Bak çıldıracağım
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
ama ha.
<laughs> Doğukan en sevdiği karakter Mr. P'di arkadaşlar oyunun.
Yo hiç de değil.
<laughs> Haberiniz olsun.
Hiç de değil.
<laughs> O kadar çok sever ki, o kadar çok sever ki aksine beddua eder.
Şimdi başka rozet paketi yoktu değil mi? Tamam yoktu hocam. O zaman büyük kutuları açıyorum.
Belki bile daha çok seviyor Mr. P'den adam. Adam belki bile Mr. P'den daha çok seviyor ya.
Büyük kutuları açıyorum. Allah kahretmesin karakter çıktı. Max çıktı bak.
Ya bak arkadaşlar biraz önce konuştuk.
<laughs>
Bende ne var onda ne var dedik. Max çıktı bak çocuğa. Fark azaldı bak tam bir
Sen ne ayaksın?
Evet, büyük kutulardan devam hocam. Şimdi karakter çıktığına göre çıkmaz. Oo, istediğim savaşçıya güç puanı güzel. Bunu şeye verelim.
çıkabilir.
Dur bir dakika ya. Bu neredeydi o? Sprout'a verelim. Sprout 4 seviye kalmış, ona verelim. Bunu 5 yaparım. Mega kutuyu boş ver. Büyük kutulardan devam hocam. Şimdi ne çıktı? Ulan aksesuar çıktı bir de üstüne.
Aa, yıldız gücü çıkacak ya.
Devam. Tamam devam hocam. Biraz telefona fazla abanıyorum galiba. Çünkü <laughs> telefondan bile tak tak sesler geliyor.
Ben çok
Evet güzel.
ben alakalı bekliyorum. Bekle bekle.
Ya bir git ya. Evet, büyük kutuları açmaya devam ediyoruz hocam.
Atıyor şeyi sen.
Evet devam. Bu videoyu birazcık da kısa tutmak istiyorum yani. Konuşamadım. Alihan'a soru hocam. Neyse şimdi sormayacağım onu. Evet yine çıktı, boş ver.
Ne?
Ne oluyor lan? Sprout'a verelim. Sprout'u yükseltiriz. Şu büyük kutulardan devam hocam. Devam devam devam. Büyük kutular bitti mi? Tamam, büyük kutular gitti. Megalara geçiyoruz. Megalara geçiyoruz. Megalar nerede? Ha, buradan başlıyor. Getir. Aha 8 bir şey daha çıkacak. Aa, yine aksesuar çıktı. 8 yazarsa bir şey çıkıyor kardeşim. Artık 7 normal bir şey. 8 hadi 8. Yok 7 yazdı bundan. Ay yok.
8'de de yazmıyor.
Oha! Lan 7'de çıktı. Yine 2 tane Frank'in arda arda aksesuarı. Lan ne oluyor?
Aa bu arada sen de şey yaktım o yüzden. Ya sen 10 seviye karakter var ya.
Şimdi o yüzden işte. Lan ben buradaki altınları görmemişim.
10 seviye karakter eşya çıkıyor ya.
Dur bir dakika. Ben burada altınları almamışım bir dakika. Dur başka.
Altıları boş ver. Video muhabbet altına.
Mega kutu hocam.
Mega'ya geç.
Mega bütün hepsini açıyorum şu anda. Görüyorsunuz zaten. Başka mega kaldı mı?
Bir şey çıkabilir.
Mega. Oğlum 4 yazdı lan megadan.
Bir şey çıkabilir. 4 yazdıysa çıkabilir. İhtimal var.
Ulan hiçbir şey çıkmadı yana. Dur dur.
Ayda.
Bekle. Max'e verelim hocam. Max bir seviyede kalacak. Şimdi altınları alacağım. Tamam şimdi Eve. Eve'yi alıyorum hocam. Bekle, başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Eve neredeydi o? 30'daydı bak, yanlış yere gidiyorum. Eve aldım hocam. Eve de gelsin. Uçarak geliyor. Tamam bunu da aldım hocam.
Kasıyorsa boş ver. Kasıyorsa ekran görüntüsü alma. Alacağım derken videoyu ben kaç kere benim videom silinmişti öyle. Gitmişti.
Allah Allah. Arkadaşlar dikenli Eve'yi de aldık. Bunu ekran kaydına almayacağım. Normal Eve'yi aldım zaten. Şimdi rozetleri alalım hocam. Rozetleri de al. Hepsini al hocam. Şimdi
Bir Eevee'yi seç de gel artık.
ya üf, senin ne yapacağını çok iyi biliyoruz ya. Şimdi Eve'yi bir 7 seviyeye yap.
Ya bir şey yapmayacağım. Bir şey yap.
Şimdi lan telefona fazla abanıyorum herhalde. Bir bitmediniz anasını satayım.
Hay anasını satayım ya.
Evet şimdi Geldik şimdi.
At rengi.
Eevee'yi hocam seçelim.
Ben at rengimi değiştiriyorum. Benim at rengime baksana. Artık değişti abi.
Yeşildi zaten, yeşil olmuş yine. <laughs>
Hayır, turuncu oldu oğlum, görmüyor musun?
Yo, bende yeşil gözüküyor. Arkadaşlar iki tane Frank aksesuarını çıkardık. Bir tane Belinkini çıkardık. Yok, aynen bir tane Bell'in. Max
Bu Eevee'nin kostümü mü?
ne?
Artık kostüm böyle, tamam abi.
Şimdi Bell'in yeni aksesuarı.
Tamam söylüyoruz.
Ha, ters kutup o seken aksesuarı. Bir Max çıkardık. Şöyle bir yükseltelim arkadaşlar şeyleri. Şuradan bunların hepsini Eevee'ye vereceğim. Yani vereceğim derken yani güç puanlarını vereceğim. Yani şimdi yanlış anlaşılır falan.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor?
Yo yo kardeşim, böyle iyi, sen merak etme. Evet şimdi hocam bütün güç puanlarını verdim Eevee'ye. Şimdi Eve bir 10 seviye olur mu?
Benim video gitti kendime.
Yo.
Arkadan bir sesler geldi ama neyse.
Yo be. Bir şey olmaz. 8 seviye oldu. Yani aksesuarını bari çıkartabileceğiz. Keşke 9 olsaydı da neyse. Arkadaşlar video bu şekildeydi. Yani videoya like atın kardeşim. Abone olun kanala da. Yani o kadar da yani. <laughs> Gördüğünüz gibi yani önceki Brawl Pass videosundan kardeşim birazcık daha yani nasıl diyeyim, sapıkça mı diyeyim, sapıkça olmuş olabilir. Görüşürüz. Bay bay. Terbiyesiz adam.
Terbiyesiz adam.